Herkese selam. Bu videomuzun konusu lastik temizliği. Öncelikli olarak lastiğimizi su ile duruluyoruz. Peşine sünger ile temizliğini yapıyoruz. Kaba pisliğini götürüyoruz. Akabinde detay fırçası ile ara noktalara giriyoruz. Şu kısımları temizliyoruz. Peşine tekrar süngerinde temizliğini yapıyoruz. Suyumuzu tutup duruluyoruz. Bu sayede lastik parlatıcının kalıcı olma süresi de artıyor. Yani daha uzun süre parlak kalıyor lastikleriniz. İyi seyirler. Temizliğimiz bitti arkadaşlar. Lastiğimizin ve jantımızın son görünümü bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur video size. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.